Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Bir Hikaye Bir Dua kanalına hoş geldiniz. Bugün kalplerimizi yumuşatacak, ruhumuzu Allah'a yaklaştıracak, gözyaşlarımızla ibret bulacağımız bir hikaye ile bir aradayız. Bu hikaye bir kulun tövbesini, Allah'ın rahmetine sığınışını ve kalbinin uyanışını anlatıyor. Gelin bu duygusal ve manevi yolculuğa birlikte çıkalım ve sonunda hep birlikte dua edelim. Küçük bir kasabada bir caminin gölgesinde yaşayan Mehmet, yetim bir gençti. Annesini ve babasını küçükken kaybetmiş, dedesi Hacı İbrahim'in himayesinde büyümüştü. Dedesi kasabanın sevilen bir imamıydı. Her akşam camide Kur'an okur, cemaate nasihat ederdi. Mehmet dedesinin yolundan gitmek isterdi. Ama gençlik hevesleri onu bambaşka yollara sürüklemişti. Geceleri arkadaşlarıyla vakit geçiriyor, dedesinin nasihatlerine kulak ardı ediyordu. İçinde bir huzursuzluk vardı ama bunu bastırmak için dünyevi zevklere sığınıyordu. Bir gece kasabaya bir derviş geldi. Uzun beyaz sakallı, nur yüzlü bir adam. Elinde tesbihi, dilinde zikriyle caminin avlusunda oturuyordu. Mehmet arkadaşlarıyla kahvehaneden dönerken dervişi gördü. Dervişin gözleri sanki Mehmet'in ruhunu okuyordu. Utandı, başını eğdi ama derviş gülümsedi ve seslendi. "Genç, gel bir sohbet edelim." Mehmet önce duraksadı ama dervişin sesindeki sıcaklık onu çekti. Yanına oturdu. "Efendi, buralarda ne yaparsın?" diye sordu. Derviş tebessüm etti. "Ben Allah'ın yolunda kaybolanları ararım. Senin kalbin yolunu unutmuş gibi." Mehmet bu sözlere alındı. "Benim kalbim yerinde efendi. Dedem imam, camiye giderim, namaz kılarım." Derviş derin bir nefes aldı. "Namaz kılarsın ama kalbin namazda mı? Allah kalbi uyanık olanları sever. Yarın gece caminin ardındaki mezarlıkta beni bekle. Sana bir yolculuk vaat ediyorum."
Mehmet tereddüt etti ama içindeki huzursuzluk bu daveti reddedemeyecek kadar büyüktü. O gece dedesine bir şey söylemedi ve ertesi gece yola koyuldu.
Ertesi gece Mehmet mezarlıkta dervişi bekliyordu. Ay ışığı kabir taşlarını aydınlatıyordu. Sessizlik kalbine bir ağırlık çökertiyordu. Derviş tam zamanında geldi. "Hazır mısın evladım?" diye sordu. Mehmet korkuyla başını salladı. Bu yolculuk nereye gidiyordu? Neden mezarlıktaydı? Derviş Mehmet'i mezarlığın derinliklerine götürdü. Her adımda Mehmet'in kalbi daha hızlı atıyordu. Derviş bir kabrin başında durdu ve dedi ki, "Burada iki yol var. Biri dünyaya açılır, diğeri kalbine. Hangi yoldan gideceksin?" Mehmet etrafına baktı. Mezarlıkta yol mu vardı? Ama dervişin gözlerindeki ciddiyet onu susturdu. "Kalbime giden yolu seçiyorum," dedi titreyerek. Derviş başını salladı. "O zaman gözlerini kapat ve Allah'a sığın." Mehmet gözlerini kapattı. Bir anda kendini bir rüyada gibi hissetti. Önünde uzun bir yol belirdi. Yolun başında gençlik günleri vardı. Kahkahalar, arkadaşlarla geçirilen geceler, dedesinin nasihatlerini unuttuğu anlar. Ama yol ilerledikçe karanlık bir ormana dönüştü. Mehmet korkuyla titriyordu. Ormanda kendi günahlarıyla yüzleşti. Yalan söylediği anlar, dedesini üzdüğü günler, namazlarını savsakladığı geceler, her biri bir gölge gibi karşısına çıkıyordu. Bir ara yolun kenarında bir çocuk gördü. Yoksul, aç bir çocuk. Elinde bir parça ekmek dileniyordu. Mehmet cebinde bir lokma ekmeği olduğunu hatırladı. Çocuğa vermek istedi. Ama nefsi fısıldadı. Ya sen aç kalırsan? Mehmet tereddüt etti. Ama sonra ekmeği çocuğa verdi. O an kalbindeki bir yük hafifledi. Daha sonra yol bir uçuruma geldi. Uçurumun ötesinde ışıklı bir bahçe vardı. Mehmet korkudan dona kaldı. Derviş yanına geldi ve dedi ki, "Uçurumu geçmek için tövbe etmelisin. Allah'a dön, onun rahmetine sığın." Mehmet diz çöktü ve ağlayarak tövbe etti. Günahlarını, hatalarını, ihmallerini bir bir saydı. O an uçurumun üzerinde bir köprü belirdi. Mehmet titreyerek geçti ve bahçeye ulaştı.
Bahçede derviş Mehmet'i bir göletin başına götürdü. Göldeki yansımasında Mehmet kendi kalbini gördü. Kalbi günahlarla lekelenmiş ama tövbesiyle temizlenmeye başlamıştı. Derviş sakince konuştu. Evladım, bu dünya bir imtihan yeridir. İnsan nefsine uyarsa kalbi kararır. Ama Allah'ın rahmeti her karanlığı aydınlatır. İbret şudur: kul ne kadar günahkar olursa olsun samimi bir tövbeyle Allah'a dönerse kalbi yeniden nurlanır. Allah gafurdur, rahimdir. Ona sığın, ondan af dile. Kalbinin yolunu ancak böyle bulursun. Mehmet gözyaşlarına boğuldu. Yıllardır dedesinin nasihatlerini duymuş ama kalbiyle dinlememişti. Kendi heveslerinin peşinde koşarken Allah'ı unutmuştu. O an kalbinin uyandığını hissetti. Tövbesi onu yeniden diriltmişti. Mehmet gözlerini açtığında mezarlıktaydı. Derviş hala yanındaydı. Evladım, bu yolculuk kalbindeydi. Ama asıl yolculuk şimdi başlıyor. Allah'a verdiğin sözü unutma dedi. Mehmet o gece eve döndü. Dedesinin dizinin dibine oturdu, ellerini öptü ve özür diledi. Dedesi gözyaşlarıyla torununu kucakladı. Mehmet o günden sonra camiden ayrılmadı. Namazlarını huşuyla kıldı. Kur'an okumayı öğrendi. Kasabadaki yoksullara yardım etti. Her gece seccadesinde Allah'a yalvardı, tövbesini tazeledi. Bir gün cami avlusunda dervişi tekrar gördü. Ama derviş sadece gülümsedi ve gözden kayboldu. Mehmet onun bir Allah dostu olduğunu anladı. Kalbi artık karanlıkta değildi. Tövbenin ışığıyla doluydu. Sevgili kardeşlerim, bu hikaye bize şunu öğretiyor. Hayat bir imtihan yolculuğudur. Hatalar yaparız, günahlar işleriz ama Allah'ın kapısı her zaman açıktır. Bir anlık tövbe, bir samimi gözyaşı kalbinizi yeniden nurlandırabilir. Sizler de kalbinize dönün, Allah'a sığının. Bir namazla, bir duayla, bir iyilikle başlayın. Allah sizi asla terk etmez.
Sevgili kardeşlerim, gelin şimdi hep birlikte dua edelim. Ey Rabbimiz, bizi tövbeye muvaffak eyle. Kalplerimizi günahların karanlığından kurtar, rahmetinle nurlandır. Bize hidayet ver, bize af ver, bize merhamet et, günahlarımızı bağışla, sevdiklerimize ve tüm ümmete rahmetinle muamele et. Bizi sana layık kullarından eyle. Amin. Kıymetli kardeşlerim, bu manevi yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.